Direnişe bin selam.
Çorum'dan Gazze'ye direnişe bin selam. Çorum'dan Gazze'ye direnişe bin selam. Çorum'dan Gazze'ye direnişe bin selam.
İsrail Filistin'den defol.
Katil İsrail Filistin'den defol. Şehadet, cenk, cihat, şehadet, cenk, cihat, şehadet.
Yüreği aynı yangınla yanan kulların olarak sana ellerimizi açtık. Yüreğimizden gelen haykırışları Filistinli kardeşlerimiz için gökyüzüne saldık. Dualarımızı geri çevirme ya Rab. Amin. Ya
أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله.
üç yüz altmış beş gündür süre gelen bu zulüm birinci yılını doldurdu. yedi Ekim iki bin yirmi üçte Filistin topraklarında başlayan bu zulüm, katliam bugün hala aynı acımasızlıkla devam etmektedir. Binlerce çocuk, kadın, yaşlı ve genç katil İsrail'in ölüm saçan bombaları altında can verdi ve ne yazık ki vermeye de devam ediyor. Bir yıldır aralıksız süren soykırıma karşı uluslararası sessizlik, İsrail'in insaniyetten uzak katliamlarını meşrulaştırmaktadır. Katil İsrail'in Filistin topraklarında yıllardır sürdürdüğü işgal ve zulüm son bir yılda dehşet ve vahşetini artırarak devam etmektedir. Kudüs'te, Gazze şeridinde ve Batı Şeria'da masum insanların kanını akıtmaktan çekinmeyen bu katil ruh, insanlık onurunu ayaklar altına almaktadır. Hiçbir ahlaki değeri olmayan ve devlet eliyle katliamlarını gerçekleştiren İsrail, çocuk, kadın, yaşlı demeden saldırılarına gün be gün artırarak devam etmektedir.